Arkadaşlar merhaba. Yusufeli pazarındayız. Malum günlerden cumartesi Yusufeli'nin pazarı. Bugün de 25 Mart 2023 Cumartesi günü. Herkese selamlar, sevgiler. Böyle pazardan videomuzu açalım dedik. Oradan aşağıya bakacağız. Su seviyesine bakacağız. Pazar yerini kısaca tanıtmak istiyorum sizlere. Karşı tarafta hemen terminal var. Terminalin yanında itfaiye, Yusufeli yeni ilçe yeri arkadaşlar burası. İtfaiye var. Bu bölgeyi daha önce mutlaka görmüşsünüzdür, bilmiyorum Yusufeli'ni takip eden kişiler. Şu yukarısı hastanenin olduğu taraf. Oradan video çeken arkadaşlar zaten burayı mutlaka paylaşıyor. Burada helikopter pistleri var. Şöyle 2, 3, 4 tane büyük helikopter pistleri var. Yeni ilçe yerinin açılışında zaten Sayın Cumhurbaşkanı geldiğinde bu pistleri kullandılar. Buraya helikopterler indi. Şu anda boş. Arkadaşlar şu an burada pazar kuruluyor. Şöyle çadırlarla çevrili. Çok büyük olmayan, aynı zamanda şu orta bölgede bir de şu an geçici olarak galeri var. Bir galeri hizmet vermekte. Şöyle aşağıya baktığımız zaman tır parkları var. Büyük araçları bu bölgeye park ediyorlar. Odun getiren arkadaşlar var. Odun arkadaşlar, bu odun işi hala deprem bölgesine gidiyor. Bunun bilgisini buradan vermek istiyorum. Hala eski ilçe yerinde kesilen odunlar, su altından kalmadan kurtarılan odunlar deprem bölgesine gönderiliyor. Hatta şöyle bir şey var. Yusufeli'de bildiğim kadarıyla sadece soba boyu diyoruz biz. Soba boyu kesip göndermiyorlar. Bir de ekip var. Onları çuvallara odunları yarıp o şekilde dolduruyor. Oraya giden deprem bölgesine giden odunlar orada yarılma sıkıntısı çekmesin. Hazır direkt sobalarda yaksınlar diye. Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra şöyle pazarda genel gösterelim. Arkadaşlar petrol istasyonlarından bir miktar bahsetmek istiyorum. Şu üst tarafta istasyonların bir tanesi. Şu hemen şu bina pazarın arka tarafına denk geliyor. Daha henüz açılmadı ama herhalde ki ilk önce açılacak olan bu istasyon. Şöyle pazar yerine aşağıya doğru döndüğümüz zaman bir öteki petrol istasyonu hemen burada, şu büyük kırmızı tırın sundurmanın altında olduğu bölge. Tuğladan bina yapılıyor hatta görürseniz. Bu istasyon sonradan yapılmaya başlandı. Bunun daha çok işi var gibi görünüyor. Hatta ben video içerisinde de bildirmiştim. İstasyonun yerleştirilmesi, hazırlanması bir ay sürecek diye. Şöyle karşı tarafta hemen itfaiyenin üst tarafında şu gördüğünüz blokların, apartmanların serisi 4. bölge 2. etap olarak geçiyor. Üst tarafta yine apartmanlar var.
Arkadaşlar burası da birinci bölge. Şu birinci bölgedeki büyük cami ve şu karşıda da zaten diğer bölümleri izlediyseniz ben buraları detaylı ayrıntılı çekmiştim. Şu iş merkezlerini falan. Burada işte bankalar var. Diğer büyük marketler var. Üç harfli marketler diyoruz biz ona. Bir de bu tarafta sonradan yapılan iş yerleri var. Bunları bile çekmiştim ben. Bunların da sacları falan kapanmış. Bu şekilde. Şöyle okullar var, bir de belediye var arkadaşlar. Pazar yerinden bu kadar diyelim. Pazarın içine gireceğiz. Pazarın içinden de bir miktar göstereceğim size. Yusufeli, yeni Yusufeli hakkında bilgi vermeye oradan da devam edeceğim. Oradan da aşağıya suya gideceğiz. Suda bir miktar yükselme gördüm ben buraya gelirken. Ona bakacağız. Hangi binalar su altında kalmış, hangileri devam ediyor, suya direniyor. Oradan görüntülerle sizlerle buluşacağız. Sevgili dostlar, pazarın içinden bir miktar fiyatlardan da bahsetmek istiyorum. Yeni Yusufeli'deki pazarda fiyatlar nasıldır, nedir diye. En ucuz marketler, üç harfli marketler, isim vermemek için böyle konuşuyorum. Bu marketlerden bile pazar bence bir miktar daha avantajlı. Hani sebzede olsun, diğer giyim konusunda olsun. Giyim konusunda belki çok fazla ucuz değil ama özellikle sebze konusunda marketlerden daha avantajlı. Ama şöyle de bir durum var. Bazı marketler cumartesi gününe özel indirim yapıyor Yusufeli'de. Yusufeli'nin pazarını cumartesi günleri arkadaşlar. Bu eski Yusufeli'de de böyleydi. Yeni Yusufeli'de de bu şekilde devam ediyor. Eski Yusufeli'de ayrıyeten pazar yeri vardı. Zaten videolarda çekmiş göstermiştim sizlere de. Kendine ait bir yeri vardı. Orada kuruluyordu. Belediye orayı göstermişti onlara. Ama burada da helikopter pisti sahası dediğimiz alanda kuruluyor. Aynı zamanda bu helikopter pisti dediğimiz yerinde yakında doğalgaz gelecek Yeni Yusufeli'ne. İhalesi falan yapıldı. Taşımalı sistem olarak gelecek. Boruyla, hatla değil. O taşımalı sistemin tanklarının da bu pazar yerinde, yani helikopter pistinde kurulacağı, yerleştirileceği de söylenenler arasında. Bazı marketlerde kendine has pazar, cumartesi günlerine özel indirimler yapıyor. Şimdi aşağıya geçelim. Arkadaşlar pazar görüntülerinin ardından sizlerle birlikteyiz. Geldik yine barajın ne kadar yükseldiğini görmek için nehrin kenarına indik. Değerli dostlar, hatırlatmamızı yapalım. Bakın burada araba yolu yok. Şöyle göstereyim, ben buraya yaya iniyorum arkadaşlar. Bazı bölgelere böyle arabayla gidip çekme şansımız olmuyor. Bazı yerlerde arabayı bırakıyoruz. Dağlara aşağıya yaya inip, yürümeye inip o su görüntülerini çekiyoruz. Bu emeklere karşılık da videoyu beğenerek, eğer ki kanala abone değilseniz de kanala abone olarak bizlere destek olun. Beğeni yapmanız, yorum yapmanız, abone olmanız zaten bizler için videonun beğenildiğini gösterir durumda ve daha çok içerik üretmemize neden olacaktır. Hemen başlayalım arkadaşlar. Dün yine bu bölgeden video çekmiştim sizler için.
Şöyle yakın plandan aldığım zaman şu su birikintisinin olduğu yer tam bu göl arkadaşlar. Dün burada hatırlarsanız buraya, hemen buraya bir tane dünkü videodan bir parça koyacağım. Şimdi sevgili dostlar, bu dünkü çektiğim video bir gündeki değişimi siz gözlemleyin diye hatta tarif ediyorum. Suyun son geldiği noktayı gösteriyorum şu anda burada. Dünkü konuştuğum sesi kısarak üzerine ekstradan seslendirme yapıyorum. Bunun bilgisini vereyim size. Şu an dünkü gördüğümüz nokta, burada bir araç var ve kavak ağaçlarını kesiyorlar. Yolun sular altında kaldığı nokta bakın hemen burası. Karşı tarafa bakıyoruz. Karşı tarafta da daha nehir taşmamış. Sadece nehrin karşı kıyısında alçak bir bölgeyi suyun aldığını görüyoruz. Ama diğer bölgelerde herhangi bir değişme yok dünün görüntülerinde. Şu anda bugünkü su seviyesine baktığımız zaman buralar komple su altında, göl vaziyette arkadaşlar. Aradaki değişimi fark etmeniz açısından yani dünkü videoyla bugünkü videoyu karşılaştırmalı olarak veriyorum. Artı videonun ilerleyen döneminde devamında bakın hemen burada zoom yapıyorum. Şurada bir bina görüyoruz. Bu bina daha dünkü su yükseltisinde üstü, tavanı vesairesi hepsi duruyor. Yani su altında kalınmamış. Tamamen gözüküyor. Bu da sökülmemiş bir bina. Bu depo olarak kullanılıyordu daha önce. Ama bugünkü suya baktığımızda zaten videonun devamında bugün bu bölgelerde ne kadar suyun yükseldiğini dünkü videoya bakarak buradan çok rahat bir şekilde anlayabiliriz. Bugün bu binadan eser kalmamış. İnşallah bulabilirim. Odun kesen arkadaşlar vardı. Kavak ağaçlarını kesen kişiler vardı burada. Artık orası yok, sular altında. Arkadaşlar karşıya döndüğümüz zaman dünkü videoda şurada ahırlar vardı. Ahırlara su almamıştı, daha aşağıdaydı. Artık ahırlar yok. Gördüğünüz gibi ahırları su almış ve orada da kimse kalmamış. Artık çalışılacak bir durumda kalmamış. Hatta şöyle aşağı baktığımızda da görüyorsunuz. Hayvanlar kamyonlarla taşınıyor. Bu durumda burada son durum bu vaziyette. Şöyle arkadaşlar bakıyoruz. Dün buraları çektiğim için, gösterdiğim için özellikle buraları almak istiyorum. Şöyle sola doğru. Değerli dostlar, şurada bir tane şu üstü görünen bir tane bina vardı. Hani su altında kalmıştı dün. Artık o da hiç gözükmüyor. Hemen aynı bölgenin dünkü görüntüsünü paylaşıyorum arkadaşlar. Hemen yakından bakıyoruz. Aynı bölge, aynı yerden çekmişim. Hatta yayan indim ben buraya. Buradan görüntü aldım. Bakın. Dünkü görüntüsüyle bugünkü görüntüsünün arasındaki fark, koskoca bina sular altında kalmış. Tamamen kapanmış durumda. Sular bayağı yükselmiş. Bu arada şu anda 25 Mart 2023 Cumartesi günü. Bugün günlerden.
Dün yaptığım çekimi biraz erken yapmıştım. Saat 11.30-12 gibi falan yapmıştım ama bugün havadan da anlayacağınız gibi bugün yağışlı. Sabahtan da iyi yağmur yağıyordu. Hatta 4. bölge buranın en yüksek tarafı. Orman işletmenin olduğu tarafın arka tarafı. Rakımı 1000'e yakın, hatta 1000'in üzerinde. Orada sağanak yağışı vardı. O dereceydi. Dışarıya çıkamadık. Onun için şu anda saat 3.30 civarlarında. 25 Mart tarihli 3.30 saat. Su durumu burada bu vaziyette. Ahırlar artık son anlarını yaşıyor herhalde. Bakın tam dibine kadar çıkmış. Şimdi buradan aşağıya gideceğiz. Aşağıda da dün gösterdiğim birkaç yer yine su altında kalmış. Onları da göstereceğiz. Hadi aşağıdan görüşürüz. Arkadaşlar geldik Kasakura Mahallesi'ne. İşte burası da Kasakura Mahallesi. Şöyle hemen yakından düğün salonunu görüntüleyeyim sizler için. Burasının yapılış amacının düğün salonu olduğunu söylemiştim daha önce bir bölümde. Artık içerisine su dolmuş. 50-60 santimden fazla su var içerisinde. Daha ileriye doğru bakıyoruz. Kilisenin olduğu taraf sadece sırt kalmış ada şeklinde. Orada çok yakında sular altında kalacaktır. Hamzet'e bakıyoruz. Hamzet'in birçok irili ufaklı binası, tek katlı, iki katlı olan binaların ve aşağı seviyede olan binaların hepsi su altında kalmış. Daha hiçbiri gözükmüyor. Hatta şöyle küçük uçları gözüken binalar var. Birkaç tane sadece o da. Sular çok hızlı yükselmiş. Şu karşı tarafa bakınca burada tamamen göl olduğunu görüyoruz. Evet. Buradan ileriye doğru devam edeceğiz arkadaşlar. Şu karşı sırta gideceğiz. Oradan bir de Barhal Çayı'na doğru bakacağız. Bakalım Barhal Çayı'na doğru ne kadar su ilerlemiş. Orada nereleri su altında almış. Arkadaşlar geldik Hamzet tarafının öbür tarafına. Yani Yusufeli'nin merkez olan tarafına. Şöyle eskiden sanayi olan taraftan şöyle yukarıya doğru geliyoruz. Şuraya bakınca burada daha önce dün bir ilçe emniyetin kulübesini görüyorduk. Hemen dışındaki. Arkadaşlar hemen karşılaştırma yapıyoruz. Dün o noktada görünen polis kontrol noktasının kulübesi, emniyet amirliğinin kulübesi. Nöbetçi kulübesini görüyorduk. O tamamen sular altında kalmış.
Şöyle daha sola doğru bakınca şurada ahşaptan küçük küçük kulübeler vardı demiştik. Belediye sonradan yaptırmıştı demiştik. O kulübeleri su almamıştı daha. Ön tarafına kadar çıkmıştı.
Sevgili dostlar, hemen dünle karşılaştırmasını yapıyoruz. Gördüğünüz gibi daha kulübeleri tamamen su almamış. Sadece önüne kadar çıkmış ama kulübeler hala yerinde duruyor. Arkadaşlar bu istek sizden geldi. Onun için elimden geldiğince karşılaştırma yapıyorum. Günlük video çektiğim için dün ile bugün arasındaki farkları anlayabilmek açısından elimden geldiğince yapıyorum. Belki iyi oluyordur, belki olmuyordur. Eğer ki iyi olmuyorsa bunu yorumlarda bana bildirebilirsiniz. Nasıl bir şey olmasını istiyorsanız o şekilde bu iki videoyu dün, öbürsü gün, bir önceki gün karşılaştırmasını yaparız arkadaşlar. Hemen bugünün videosuna geçiyoruz.
Onları da artık sular altında kalmış. Daha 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 ileriye doğru gelince şöyle caminin olduğu taraf komple sular altında. Barhal Çayı'na doğru geliyoruz arkadaşlar böyle. Şöyle tekrar bakıyoruz. İş makineleri petrolün olduğu tarafta çalışıyorlar. Oraları sökmüşler. Binalar bir bir yıkılıyor ama su da binaların yıkılmasıyla birlikte hızlı bir şekilde yükseliyor. Ama şu anda apartmanların altına dolmuş. Onu da görüntülemek istiyorum buradan. Arkadaşlar böyle yukarı doğru devam ediyoruz. Barhal Çayı'na doğru devam ediyoruz. Şöyle apartmanların girişini komple almış. Daha yıkılmamış arkadaşlar bunlar. Bakın. Alt katları komple su altında. İnşallah taşınmışlardır. Bilmiyorum. Sökülmemiş olan iş yerleri de var. İnşallah böyle onlardan habersiz bu sular yükselmemiştir arkadaşlar inşallah. Çünkü çok hızlı bir şekilde yükselmiş. Aslında bu apartmanlar yıkılacak. Daha iş makinesi var bakın. Şu arayı gördünüz mü? Burada iş makinesi var. İki apartmanın arasında duruyor yani. Biraz daha yükselse o iş makinesini böyle alacak su. Şu gelen Barhal Çayı. Hemen şurada evlerin birinci katlarını suyun aldığını görüyoruz. Şu ortada büyük bir apartman var. Bakın tamamen sular kaplamış. O derece yükselmiş. Şöyle önümüzde var bir tane bina. Bakın neredeyse içi tamamen su dolmuş. Çatısı falan sökülmemiş bunların. Demirleri daha üzerinde duruyor. Bu bölgede yıkılmadı arkadaşlar daha. Şöyle şuradaki apartmanlar Komple duruyor. Köprü falan, buralarda köprü vardı. Köprüler de su altında kalmış. Beton köprü vardı. Daha yukarı doğru da şu anda sular da yükselmeye devam ediyor. Neden böyle oldu bilmiyorum arkadaşlar. Bir gariplik var bunda. Bence bu savakları açarlar daha. Çünkü şehir bir anda su altında kaldı. Bakın kamyon var orada. Bir tane tır var. Arka tekerleri suyun içerisinde şu anda. Şurada faaliyet gösteren bakın ikinci katta insanlar var. Bilmiyorum arka taraftan mı girmişler oraya ama. Daha elektrik direkleri falan var. Her şey var ya. Çok hızlı yükselmiş sular. Daha binaların içinde insanları görüyoruz. Bakın şu alt katta şurada insanlar var. Şu bölgede. Bakın içeri doğru gittiler. Ve orada hala bir iş yerinin olduğunu görüyoruz. Ellerinde bir şeyler taşıyorlar. Arka tarafa ana caddeye çıkışı var o iş yerinin. Onlar da bir an önce malzemeleri taşıyıp sudan kurtarmaya çalışıyorlar. Şöyle viyadük ayaklarını görüyoruz. Bugünkü yağışlar Yusufeli'ni ele geçirmiş. Olduğu gibi. Bu tarafa çok fazla su gelmiş. Şu anda sulara gömülmüş. Yani ben bile bu kadar beklemiyordum. Hala burada evleri söken kişiler var. Burası biraz yüksek ama şurada hala sökenler var. Arkadaşlar Yusufeli merkezde son durum bu şekilde. Sular çok hızlı bir şekilde yükseldi. Bugünlük videomuzu kapatalım. Bugün biraz kısa olsun. Zamanımız kısıtlı. Onun için iftar için tekrar geri gideceğiz. Zaman kısıtlı. Sabahleyin yağmur yağdığı için inemedik, video çekemedik. Öğleden sonra saat 3.30'dan sonra 4'e doğru indik. Bu kadar zaten son durum bu kadar. Yıkım faaliyetleri de burada. Binalar bir taraftan yıkılmaya devam ediyor ama bence bu savakları açarlar çünkü binalar su altında kalmış. Bazı iş yerleri bile bilmiyorum ama şimdi sosyal medyaya düşer zaten eğer ki öyle bir şey varsa. Daha iş yerini boşaltmadan sular yükselmiş. İnsanlar malzemelerini taşıyor şu anda. Suyun hemen hemen üstünden, bitiminden malzemeleri taşıyor. Şu anda benim burada gördüğüm şu alttaki, en alttaki minarenin olduğu binanın ikinci katı su altında kalmış. Ama yukarıya doğru, burası meyilli aşağıya doğru. Yukarıya doğru, doğru gittikçe binaların birinci katları tamamen kapanmış. İkinci katlarına da dolmak üzere. Şöyle.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videoyu izlerken beğenip paylaşırsanız, kanala abone olarak da bizlere destek olursanız hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni bölümlerde, yeni Yusufeli Barajı videolarında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.